Değerli arkadaşlar, <clears throat> saat bir hayli geç oldu. Vaktinizi fazla almak istemiyorum. Şunu söylemek istiyorum. Necip Fazıl kendi deyimiyle bir Arvasi öncesi, bir de Arvasi sonrası diye kendisini ikiye tanımlamış birisi. Ama şunu biliyoruz. Arvasi öncesinde de Ahmet Haşim'in deyimiyle bu ses senin nereden çıkıyor çocuk, ne kadar güzel ses söylüyorsun diye iltifatını almış. Türk Divan şairinin unutulmaz şair Yahya Kemal Beyatlı'nın tek iltifat ettiği bir insan. Yani Arvasi'den önce de çok değerli bir şair, şüphesiz. Bekir Bey söyledi, kaldırımlar şairi olaraktan sosyetede adı çıkmış, meşhurlaşmış birisi.
Ondan önce zaten iyi şair zaten canım.
İyi bir şair, yani şunu söyleyeceğim.
Yani onun alakası yok yani.
Bu kimsenin Arvasi'den sonrası da iyi bir şair. Birisinde farklı gayeler, bir diğerinde de farklı gayeler var. Şimdi şunu biliyoruz. Fransa'da okuması, zihnini çok yoğun felsefi eğitimlere adamış olmasından dolayı iyi bir felsefeci. Arvasi'yi tanıdıktan sonra da çok iyi bir mutasavvıf. Hem akli dünyayı hem kalbi dünyayı bir arada buluşturabilmek bazı fırtınalara sebep oluyor. Necip Fazıl da biraz önce okunan şiirlerde olduğu gibi sesi, nefesi, sözü, şiiri çok keskin bir insan. Yani kolay kolay tahammül edilecek sözler değil sözleri. Ama şunu da biliyoruz. Sağına soluna bakmadan ben varım diyen bir nesil istediğinde kendisi de 80 yıllık hayatını hep mücadeleyle götürmüş. Özellikle 1950'lerden sonra şunu çok rahat görüyoruz. Gitmediği köy, gitmediği kasaba, vermediği konferans, katılmadığı panel yok. Yollara çıkmış. At arabasız, evsiz, barksız, mücadele etmiş bir insan. Yani büyük varlık içerisindeyken yokluğu yaşayabilmek çok büyük bir erdemdir. Bu adam o varlığın içinde yokluğu yaşayabilme erdemine sahip olmuş. İstisnai insanlardan birisi. Davası İslam mı? Davası İslam ama temsili İslam mı? Hatası vardır, günahı vardır. Ama şunu biliyoruz. Kendisi Necip Fazıl olma, şair şuara mıydı?
Sultan Şair.
Sultan-ı Şuara lakabını alması kendi etiyle tırnağıyla kazıdığı bir hak.
Sultan-ı Şuara.
Yani o devirde iki tane şair var benim bildiğim böyle popüler. Birisi Nazım Hikmet, birisi Necip Fazıl. Birisinin ardında büyük bir, yani yanlış anlaşılmasın, komünist blok ve sosyalist blok var. Reklamını, tanıtımını yapmış. Birisinin de önünde dev bir Türkiye Cumhuriyeti var, engel oluşturmuş. Yani kazandığı Sultan-ı Şuara lakabı kendi hakkıyla elde ettiği bir lakap. Ama
Müsaadenizle orada ikisi arasında bir mücadele de yok.
yok, onu diyeceğim.
Birbirlerine düşman da değiller ki
Arkadaşlar da düşmanlıkları da yok.
düşmana bakış açısı şu: ey düşmanım, sen benim ifadem ve hızımsın, gündüz geceye muhtaç, sen de bana lazımsın diye bakıyor. Ama Nazım Hikmet'i düşman olarak görmüyor. Birbirleriyle muhabbetleri iyi. İnsanların kişilere bakış açısını göstermesi açısından yapmış oldukları bir şey var. Bir gün diyorlar ki bir topluluk var karşılarında, onları dinlemek için, şairleri dinlemek için gelmiş. Ya diyorlar, biz şiirlerimizi değişelim. Şiirlerimizi değişelim. Daha ziyade Nazım Hikmet'i sevenlerin olduğu, yoğunlukta olduğu bir yer. Şiirlerimizi değişelim, onları okuyalım. Şimdi Nazım Hikmet çıkıyor, Necip Fazıl'ın bir şiirini okuyor. Bir alkış tufanı. İşte çok güzel şiir, şöyle böyle.
Aynen.
Necip Fazıl çıkıyor, Nazım Hikmet'in şiirini okuyor. Ayıp olmasın kabilinden biraz alkış. Ve bu ikisi de gülümsüyor, söylüyorlar oradakiler. Yani insanların yaklaşımı maalesef. Yani neyin olduğu değil de kim tarafından ortaya konulduğu, böyle bir çarpıklık var.
Burada ben bunu